Yüksek Seçim Kurulu'nun 31 Mart 2024'te yapılacak mahalli idareler genel seçimlerine yönelik bazı kararları resmi gazetede yayımlandı. Kararda oy verme süresinin başlayış ve bitiş saatleri, sürenin korunması kaydıyla mevsim ve bölge özellikleriyle ulaşım durumlarına göre bütün yurtta veya gerekli görülen seçim çevrelerinde seçim gününden en az bir hafta önce ilan edilmek koşuluyla Yüksek Seçim Kurulu'nca tespit edilebilir hükmünün yer aldığı hatırlatıldı. Söz konusu hükümler çerçevesinde Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı'nca 31 Mart tarihinde yapılacak olan yerel seçimlerde bazı illerde oy verme saatlerinde değişikliğe gidildi. Güneşin doğuş ve batış saatlerine ilişkin değerlendirmelere göre Adıyaman, Ağrı, Artvin, Bingöl, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Kars, Malatya, Kahramanmaraş, Mardin, Muş, Ordu, Rize, Siirt, Sivas, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Van, Bayburt, Batman, Şırnak, Ardahan, Iğdır ve Kilis illerinde oy vermenin başlangıç ve bitiş saatleri 07 ile 16 olarak değiştirildi. Diğer illerde oy vermenin başlangıç ve bitiş saatleri ise 8 ve 17 olarak belirlendi.